Hepinize merhaba. Gece yıkamasına karşınızdayım. Az miktarda karışık renkler. Hızlı ve 60 derece. Sentetik 60. Bugün size yeni bir ürün tanıtacağım. Hemen Persil derin temizleme grilleşmeye karşıtı. Ben 1,5 ölçek katayım. Yıkamaya başlasın. Bir buçuk. Da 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 da. Vernel Max üründen aldım. Test yıkaması yapacağım. Bu benim 4. testim. Şu memnun kalacak mı? İleriden sonra anlaşılacak. Şu an bir tane siyah yıkadım. Onu sizinle çekemedim. Hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Arkasını da okutalım. İlk dönüşünü görelim. Ondan sonra telefonu elime alacağım. Böyle daha rahat okunuyor. İlk dönüşü. Evet. Evet. Yumuşatıcısını koyalım. Hep beraber yıkamaya devam edelim. Şimdi yumuşatıcısını ekleyelim. 1,5 kapak ekleyeceğim. Bu arada 4 sefer, bu 4. yıkamam. Koyu renkler yıkamasında çamaşıra kokladığımda kokusu yok. Ama havadan kokusu çok güzel geliyor. Ben onu anlamış değilim. Herhalde normali öyle. Evet. Tam tamına 1,5 ölçek. O da tam tamına nereye kadar geldi? Hemen hep beraber bakalım.
Şu an ne tarafı Vernel Max koktu. Evet. Bunu da yavaşça itelim. Yumuşatıcı içine kaçmasın. Yani memnun kalacak mıyım belli değil şu an. Tam belirti vermiş değil. Yavaş yavaş da Vernel'in kırmızı şişeli olanını alacağım. Buz olanını da alacağım. Buz ferahlığı ve çiçek ferahlığı. Yanlış hatırlamıyorsam öyle de. 12'sinden de almayı düşünüyorum yavaş yavaş. 64 64.98 liraya geldi bu bana. Yumoş Lilium'da 70 lira olmuş. Bizim buradaki marketlerde. O fiyatı gördüm, ben şok geçirdim zaten. Hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Milim 5 kilolukların olan bile 114 liradan başlıyor fiyatları. Ben bu fiyatları gördüğümde şok geçirdim zaten. 3 kilolukları olan da 98 lira fiyatı vardı. Evet, 1 saat 16. Bayağı ilerledim. Ben yine buralardayım. Evet, tekrardan geldim. 1 saat 7 dakikada. İçinde ısımız yok şu an. Köpük miktarı ideal. Su miktarı zaten kendim otomatik ayarladı. Yarın da bir beyaz yıkaması yapabilirim. Bilginize. Burada o siyah yıkarken çekmedim. Çünkü içinde çekemeyebilecek eşyalar vardı. O nedenle çekemedim. O yüzden kusura bakmayın. İçinde 1 kilo yağ var, yağ yok.
Makinemiz kabloyu sağladığı hale bakın. Bir dakika, hemen o tarafa doğru alayım. Bakın kabloya bakın. Makinesindeki su bile çok güzel sallanıyor. İlginç. Yıkarken çok güzel sallıyor. Yıkarken. Makine üstündeki bütün hepsi oynuyor bildiğin. Evet, bu 4 olan az daha ilerlesin. Ben tekrardan buradayım. Evet, tekrardan geldim. 57 dakikada. Şu an 60 dereceye ulaşmıştır. Yok, tam tamına değil. Şu an 50, 50,5, 50 ya da 52 derece civarı. Şimdi 60 derece gibi ısı yok. Aynen. 60 derece civarı ısı yok içinde.
Evet, az daha ilerlesin buradayım. Evet, 43 dakikadan devam. Mis gibi yumuşatıcı koktu. Yumuşatıcıyla beraber Tursil'in kokusu sardı burayı. Werner Süper. İlginç yorum.
Soğutma suyunda görüşmek üzere. Evet, soğutma suyu. Evet, sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladık. Sublok seven arkadaşlarıma gelsin. Evet, suyun alsın, buralardayım. Evet, ilk durulamayı başlasın. İçi buhar oldu full'den. Siz görüyor musunuz? O içi buradan gözükmüyor. İçi full'den buhar. Ha, düzeldi. Aa, şaka gibi lan. İçi full'den buharlaştı direkt bir anda.
Evet, tekrardan sıkmada görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladık. İyice içindekini sabun suyu temizledik. Daha yapmıyor. Daha da yapmama gerek yok. İçinde köpüğü möpüğünü kesmiş bulunmaktayım. Bak direkt bitirdi. Güzel. Şimdi çamaşırlarım Vernel Max Supreme ne buluşma anı olacak. Ondan sonra son sıkmasını göstermeyeceğim zaten. Oradan gerisi de hep beraber vedalaşma yapacağız. Evet, son suyunu alsın. Hemen buradayım. Evet. Şimdiden hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda tekrardan buradayım. Hepinizi seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.